Medya A Ş niye önemli? Deniyor ki, şimdi genel açı, anlamda söyleyeyim. Mesela Ankara'da da konserler meselesi gündeme gelmişti. Biraz anlatayım size olayın perde arkasını. Heykel yapıyor bazı belediyeler. Israrla, inatla heykel yapıyor. Mesela heykel yerine bir bina yapmış olsa, bu binanın yapımı için ne gerek? Diyelim ki binanın metrekaresi belli. O metrekarede kullanılacak beton belli, çimento belli, işte boyası belli, parkesi belli, ıslak zeminde kullanacağı fayanslar belli, o belli, bu belli. Ömer Uğurlu'ya teşekkür ediyorum. Yani betonun metreküpü iki liraysa beş lira yazamazsınız. Size gel bakalım buraya. Yani altından mı beton döktünüz diye sorarlar. Sorarlar yani. Buraya kadar anladınız mı? Herhangi bir alım yapsanız, mesela konser diye bir, bir başka konu konser.